Bundan sonraki hayatımda da siyasete girmeyi düşünmüyorum.
SEDAT PEKER keşkelerim, pişmanlıklarım oldu dedi.
Cezaevinde 10 sene boyunca 10 metrekarelik yerde yaşarken belki hem ruhsal hem bedenen çökeceğimi düşündüler. Ancak Yüce Allah'a şükürler olsun ki ne ruhumda ne bedenimde 10 dakikalık tortu bile oluşmadı. Mutlaka ki pişmanlıklarımız olmuştur. Mutlaka ki keşkelerimiz olmuştur. Hatta tahmin edilenden daha çok olmuştur. Önemli olan pişmanlıklarımızı tekrardan yapmamak konusunda kararlıyız. Keşke dediğimiz şeyleri de gelecekte bir daha pişman olmamak şartıyla mutlaka yapmaya kararlıyız.
PEKER MHP camiasına da küskündü. Beyaz Haber'e içini döktü.
Ancak Şevkat Çetin ve avanesinin yönlendirmiş olduğu bir partinin, onlar tarafından oluşturulmuş olan üst yapının, onlar tarafından oluşturulmuş olan bir partinin ben Türk İslam davasına gerçek katkıyı başbuğ Cennet Mekan Alparslan Türkeş zamanında sağlayabilmiş olduğu katkıyı sağlayacağına inanmıyorum. Bu yüzden dolayı da diyorum ki bana yakın olan akrabalarım hiç kimse o partiye oy vermeyecektir. Ne zaman ki gerçek ülkücüler o partinin üst kademelerine gelirler, biz o insanlara saygı göstermekten, hizmet etmekten de büyük bir memnuniyet duyarız.
Peki Yazıcıoğlu'nun can verdiği çok tartışılan o kazayla ilgili ne düşünüyordu?
Muhsin Yazıcıoğlu'nun kazasını siz cezaevindeydiniz. Siz kazayı duyduktan sonra ve sonrasında haberleri de izlediğiniz zaman sizin için bir kaza mıdır bu?
Bence değil. Gerçekten kaza sonucu vefat etmiş olsa bile hiçbir zaman insanların kafasındaki soru işaretleri bitmez. Benim gibi birçok Muhsin Başkan'ı seven, sayan, gençliğinin ilk yıllarında efsane olarak görmüş, kabul etmiş olan insanların zaten normal kabul edebilmesi mümkün değildir. Ancak eldeki bulgular, doneler de bunun kaza olmadığı yönünde belirtiler veriyor. Tekrar söylüyorum, Türkiye içinden böyle bir organizasyon yapılsa aynı saniye haberi olacağını düşünüyorum. Taksici örneğinde verdiğim gibi. Ama yurt dışından böyle bir organizasyon yapılabilir mi? Evet, mümkündür.